Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde bağırsak salgısı ve bağırsaklarda sindirim konularını tartışacağız. Evet, bağırsak salgısı arkadaşlar konusuna baktığımızda temel olarak bildiğimiz gibi ince bağırsaklar duodenum, jejunum ve ileum olmak üzere 3 bölümden, kalın bağırsaklar da sekum, kolon ve rektum olmak üzere 3 bölümden arkadaşlar oluşmaktadır. Bütün bağırsaklar glandüler bir mukoza ile örtülüdürler. Yani glandüler mukoza derken salgı yapan bezler bulunmaktadır bağırsak duvarında. Biz temel olarak mideyi konuştuğumuz zaman hayvanlarda bazı hayvanların midesi glandüler mukoza ile kaplıdır ki buna örnek olarak biz karnivorları mesela örnek verebiliriz. Yani kedi köpek grubunu. Bazı hayvanların midelerinin bir bölümü kutan mukoza ile kaplıdır. Yani salgı yapan bir bez bulunmamaktadır. Bir bölümü de glandüler mukoza ile kaplıdır. Mesela biz buna da arkadaşlar atları, tek tırnakları örnek verebiliriz. Bunun yanında ruminantlar örnek verebiliriz. Ruminantların ilk 3 mide kompartımanı rumen, retikulum ve omazum kutan mukoza ile kaplıdır. Glandüler mukoza yoktur. Abomazumları ise glandüler mukoza ile kaplıdır. Evet, bağırsaklarda da gördüğümüz gibi biz gerek ince bağırsaklar gerek kalın bağırsaklar arkadaşlar glandüler bir mukozayla kaplıdır. İnce bağırsaklar mukozalarının yaptığı kıvrımlardan başka villus intestinalis denilen parmaksı çıkıntılarla örtülüdür. Kalın bağırsaklarda ise villus yapısı bulunmamaktadır. Villuslardaki her prizmatik hücre 600 kadar mikrovillus taşımaktadır ki 1 milimetre karelik bir absorpsiyon yüzeyinde bağırsak alanında 50 milyon kadar mikrovillus yapısı bulunmaktadır. Bağırsaklarda lamina propria kesiminde glandula intestinalis ya da liberküm bezleri denilen tübüler bezler bulunmaktadır. Bunlar salgı hücreleri ve aralarında serpilmiş tek sıralı argentafin veya diğer ismiyle enterokromafin hücrelerinden oluşmaktadırlar. Glandula intestinalisler ince bağırsaklarda villusların diplerine açılmaktadır ki ve buralara succus entericus denilen salgılarını boşaltmaktadırlar. Bu argentafin hücreleri veya diğer ismiyle enterokromafin hücreleri serotonin salgılamaktadırlar. Bu salınan serotonin ise arkadaşlar mide bağırsak kanalını uyarır ve mide salgısını inhibe edici etkilere sahiptir.
Duodenumda Lieberkühn bezlerine ek olarak Brunner bezleri denilen bezler bulunmaktadır ki bunlara glandula duodenalis de denilmektedir. Müköz nitelikte olan Brunner salgısının başlıca amacı duodenumu mideden gelen asit kimustan korumaktadır. Şu ana kadar bakın şu bilgiyle ilgili biz burada gördüğümüz gibi Brunner bezlerinden salınan müköz nitelikli salgı asit kimusun etkisine karşı bağırsakları korumakta. 1. 2. Safranın yine alkali nitelikte olması koruyucu etkilidir demiştik. 2. Yine pankreastan gelen bol miktarda bikarbonatlı salgı yine bu asit içeriğe karşı bağırsakları korumakta ve gelen kimusun pH'sı nötr düzeye veya alkali düzeye çıkarılarak bağırsaklardan salınan veya pankreastan gelen enzimlerin optimal pH'sı alkali pH olduğu için arkadaşlar böyle bir ortamın sağlanmasını etkili olmaktadırlar. Yeyunumda hem enzim sekresyonu hem de hormon yapımı vardır ki örneğin villikinin denilen bir hormon villusların hareketini sağlar. Enterokrinin ise enzimce bol bir bağırsak salgısına neden olan hormonlardır. Asetilkolin ve histamin gibi hormonlar da yine bağırsak salgısı artırıldığında bikarbonat miktarı da yükselmektedir. Salgılığın ortalama arkadaşlar %98'i sudan oluşmaktadır. Bağırsak salgısının ortalama %98'i sudan oluşmaktadır. Reaksiyonu oldukça alkaliktir. Gördüğümüz gibi 8 ila 9 civarında bir pH'ya sahiptir bağırsak salgısı ve ince bağırsak sonuna gidildikçe alkalilik artmaktadır. Bağırsak salgısında bazı enzimler bulunmaktadır ki onları sırasıyla görelim arkadaşlar. İlk olarak enterokinaz enzimi, pankreas tripsinojenini aktif tripsin haline çeviren enzimdir. Glandula intestinalislerden salındığı bilinmektedir. İşte şekilde gördüğümüz gibi hatırlayacaksınız. Tripsin dediğimiz enzim, proteinleri parçalayan pankreas enzimi aslında tripsinojen halinde inaktif şekilde salgılanmaktaydı. Bağırsaklara geldiği zaman enterokinaz enzimi ile aktif tripsine dönüştürülmekteydi. Daha sonra aktif hale gelen tripsin diğer pankreatik proteolitik enzimlerin aktif hale dönüşmesini de tripsin sağlıyordu. Enterokinazın böyle çok önemli bir rolünün olduğunu görüyoruz. Aminopolipeptidaz diye bir enzim var arkadaşlar. Bu proteolitik enzim pepsin ve tripsin ile çözülmeye başlatılmış proteinlerin son parçalanmalarını sağlamaktadır. Tripsine direnç gösteren polipeptitler amino asitlere kadar bu enzimlerle indirgenmektedirler ve yine karboksipeptidaz enzimiyle aminopolipeptidazların işbirliği yaptığını biliyoruz.
Bağırsak salgısında bulunan bir diğer enzim lipaz enzimi. Yağların gliserin ve yağ asitlerine kadar parçalanmasını sağlayan bir enzimdir. Bildiğimiz gibi lipidlerin sindirimi arkadaşlar bağırsaklarda olmaktadır. Bağırsaklarda da burada sindirimi sağlayan bir pankreastan salınan pankreatik lipaz var. Bir de yine bağırsaklarda gördüğümüz gibi bağırsak salgısının içerisinde bulunan lipaz enzimi bulunmaktadır. Karbohidraz enzimi bulunmaktadır. Karbonhidratlara etkiyen enzim grubudur. Ruminantlarda suda eriyebilen karbonhidratların çoğu rumende yıkılmış olduğundan ince bağırsağa pek ulaşmazlar ki zaten rumen sindiriminde biz gördük ki bir ruminantın almış olduğu besinin içerisindeki karbonhidratlar büyük oranda rumen sindiriminde arkadaşlar değerlendirilmekte ve çoğunluğu da oluşan uçucu yağ asitleri özellikle rumenden emilmektedir. Ama genel olarak bir miktar, çok az bir miktar olsa da yine onlar da bağırsak sindirimine kaymaktadırlar. Bağırsak salgısının amilolitik aktivitesi bu rumen sindiriminden dolayı ruminantlar için güçlü değildir. Diğer hayvanlarda tabii özellikle bağırsak sindirimi bizim gibi tek mideli insanlarda olsun, işte eküdelerde olsun, karnivorlar özellikle bunlarda olsun, bunlar için çok önemlidir bağırsaklarda karbonhidratların sindirimi. Bağırsaklarda sekresyonun kontrolüne baktığımız zaman burada sinirsel ve hormonal faktörlerin etkili olduğunu görüyoruz. Sinirsel faktörlerden özellikle yine iki önemli hep vurguladığımız siniri görüyoruz. Nervus splenicus ve nervus vagus'u görüyoruz arkadaşlar. Nervus splenicus sempatik sinir, nervus vagus parasempatik sinirdir. Nervus splenicus'un etkisiyle etkili olduğu zaman, etkisini gösterdiği zaman bağırsak salgılarının azaldığını görüyoruz. Nervus vagus uyarıldığında ise bağırsak sekresyonunun arttığı arkadaşlar bilinmektedir. Genel olarak besinlerin bağırsak mukozasına teması ile mekaniksel ve kimyasal nitelikli uyarımlar nervus vagus uçlarını uyarır ve duysal uyarımlar medulla oblongata'daki merkeze iletilmektedir. Bu merkezden çıkan uyarılar sekretorik tellerle nervus vagus'un efferent uçlarıyla, sinirleriyle bağırsak bezlerine gelmekte ve buraları aktif ederek salgılara sebep olmaktadır. Bağırsağın bir parçası vücudun başka bir yerine transplante edilmiş köpeğe besin verildiğinde sinirlerinden ve özgün kan damarlarından yoksun bu transplante parçada enzimce zengin bir salgının oluştuğu tespit edilmiştir. Böyle bir deney yapılmış. Burada da bu durumda işte sinirler yok. Bakın sinirlerinden izole edilmiş. Kan damarları da temel olarak kesilmişse diyor ki o zaman burada hormonal etmenler söz konusudur. Burada da karşımıza duokrinin, sekretin, gastrin, kolesistokinin, pankreazimin ve glukagonun Brunner bezleri salgısını uyardığı ve bağırsak salgısını bikarbonat ve mukus bakımından artırdığı bilinmektedir.
Kalın bağırsaklarda sindirime bakacak olursak arkadaşlar, fermentasyonun oluşum yerine göre hayvanlarda bir pregastrik fermentörler vardır. Bir de kalın bağırsak fermentörleri bulunmaktadır. Pregastrik fermentörlerde temel olarak biz ruminantları konuştuk. Ruminantlarda asıl mide abomazum kabul edildiği için abomazumun önünde bulunan özellikle rumende ve bir miktarda retikulumda fermentasyon ciddi düzeyde olmaktadır. Bu yüzden buralarda bu hayvanlara biz pregastrik fermentörler diyoruz. Bir de bazı hayvanların kalın bağırsaklarında bu fermentasyon şeklinde sindirim olmaktadır. Bunlara da biz kalın bağırsak fermentörleri diyoruz arkadaşlar. İnsan ve köpek, kedi, tavuk gibi hayvanlarda sindirim ve emilim olayları ince bağırsakların sonunda hemen hemen tamamlanmıştır. Kalın bağırsaklarda villus bulunmadığı halde su ve elektrolitler buralarda bir miktar daha emilerek gayta oluşturulmaktadır. Kalın bağırsak salgısında hiçbir enzim olmamakla beraber müsinden zengin olan salgı enzimsel olayların devamını kolaylaştırmaktadır. Burada ince bağırsak salgısı enzimleriyle besin maddelerinde bulunan enzimler rol oynamaktadır. Bununla beraber özellikle herbivorlarda fermentatif sindirimde arkadaşlar önemlidir. Tavşan, kobay ve sıçan gibi hayvanlar sekum fermentörü olarak isimlendirilmektedir. Biz kalın bağırsakları sekum, kolon ve rektum diye 3 bölüme ayırıyoruz. Ve gördüğümüz gibi tavşan, kobay ve sıçan arkadaşlar birinci kalın bağırsak segmenti olan sekumda fermentasyon olayı gerçekleşmektedir ki işte bu canlılara biz sekum fermentörü diyoruz. Kolonunda fermentasyon olayı olan, fermentasyon sindirimi olan canlılara en iyi örneği de biz tek tırnaklarda atı mesela arkadaşlar ve yine diğer tek tırnakları örnek verebiliriz. Kalın bağırsakta içeriğin yavaş hareketi bakterilerin yerleşip çoğalabilmelerine imkan vermektedir. Kolondaki mikroorganizmalar sadece bakterilerde değildir. Burada aynı zamanda mayalar ve mantarlar da bulunmaktadır. Gaytadaki proteinin önemli bir bölümü kalın bağırsak bakterilerince sentezlenmektedir. Burada ciddi düzeyde emilemediğinden dolayı emilemeden feçesle dışarıya atılabilmektedir. Gnotobiyotik yani mikroptan arınmış hayvanlarda sürdürülen araştırmalara göre mikroflora hem immün mekanizmaları uyarmakta hem de bağırsakta patojen olan mikroorganizmalarla savaşarak onların zararlı etkilerine karşı canlıyı korumaktadır arkadaşlar. Burada da şu paragrafta da şunu görüyoruz ki buradaki bakterilerin, floranın tek işi sindirim değil arkadaşlar. Aynı zamanda canlının immün sisteminin uyarılmasında etkili. Aynı zamanda bir de dışarıdan vücuda girmiş olan patojen bakterileri zararsız hale getirerek onlara karşı vücuda bir savunma sağlamaktadır.
Anne memesinden beslenen bebeklerde 3-4 gün içerisinde bağırsaklarda floranın oluştuğunu biliyoruz ki evcil hayvanlarda arkadaşlar bu sürenin daha kısa olduğu bildirilmektedir. Sindirim kanalında mikroorganizmaların gerekliliği uterustan steril biçimde alınarak steril koşullarda yetiştirilen deney hayvanlarında açıkça görülmektedir. İşte biz şu paragrafta görüldüğü gibi biz deney hayvanlarını annenin uterusundan steril bir biçimde alıp da steril bir ortamda yetiştirecek olursak bu hayvanlarda normal bir gelişme ve steril besinlerden yararlanım güç olmakta ve deri altı kanamalar şekillendiği tespit edilmiştir. Bu da bir yerde arkadaşlar işte bizim gnotobiyotik, mikroptan arınmış hayvan dediğimiz hayvanlar bunlar. Ve burada özellikle arkadaşlar işte hem bu tip canlıların savunma sistemleri zayıf oluyor hem de bunun yanı sıra bakın deri altı kanamalar. Bunun en önemli sebeplerinden biri buradaki bakterilerin K vitamini sentezi yapmalarıdır. K vitamini bildiğiniz gibi antihemorajik vitamindir arkadaşlar. Özellikle karaciğerde arkadaşlar bazı pıhtılaşma faktörlerinin sentezi için K vitaminine ihtiyacı vardır. İşte K vitamini eksikliğinde bu pıhtılaşma faktörleri sentezlenemez ve vücutta oluşabilecek kanamalarda pıhtılaşma olayı sağlıklı bir şekilde fizyolojik düzeyde işleyemediğinden dolayı hayvanlarda deri altı kanamalar meydana gelmiştir. Evet, hayvan türlerinde bağırsaklarda sindirime bakacak olursak karnivorlar temel olarak bildiğimiz gibi midelerinde sindirim var belli düzeyde ve bundan sonra bağırsak sindirimi çok önemlidir arkadaşlar. Köpeklerde duodenum reaksiyonu pH'sı arkadaşlar 6.2 ile 6.5 arasındadır. Reaksiyon ince bağırsaklar boyunca gittikçe alkalileşmekte, kalın bağırsaklarda ise asit yöne kaymaktadır. Duodenum asit etkisine karşı yayınımdan daha dayanıklıdır. Duodenum çıkarıldığında mideden arkadaşlar kimus doğruca yayınuma geçtiğinde çok rahat bir şekilde yayınımda ülserler oluşturabilmektedir. Bakın duodenumdaki asit kimus direkt yayınuma geçecek olursa burada çok rahat bir şekilde ülserler meydana getirebilmektedir. Sindirim yönünden karnivorların kalın bağırsaklara ihtiyaçları pek fazla değildir. Çünkü hidrolitik sindirim olayları ince bağırsaklarda neredeyse tamamen büyük ölçüde tamamlanmıştır. Ve özellikle emilimin de, besinlerin özellikle emiliminin büyük oranda yine ince bağırsaklarda tamamlanmıştır. Kalın bağırsakların temel görevi su ve elektrolitlerin arkadaşlar son emilimlerinin yapılarak gaytanın oluşturulmasıdır. Karnivor dışkısında bulunan en tipik parçalanma ürünü protein çürümesiyle meydana gelen amino asitlerdir.
Herbivorlara baktığımızda herbivorların kalın bağırsakları hem sindirim hem de emilim olayları bakımından büyük önem taşımaktadır. Özellikle arkadaşlar sekum ve kolon fermentörü olan canlılarda, yani kolon fermentörü olan tek tırnaklarda, sekum fermentörü olan işte tavşan, kobay ve sıçanda arkadaşlar çok çok önemlidir. Çünkü temel olarak sindirim, fermentasyon işi bu bağırsak segmentlerinde olmaktadır arkadaşlar. Ruminantlarda ise biz tekrar diyoruz, bağırsaklarda değil de daha çok işte rumen çok önemli. Burada sindirim olmakta. Biz detaylı konuştuk bu bahisleri arkadaşlar. Ve emilim de büyük oranda arkadaşlar rumen retikulum epitelinden meydana gelmektedir. Geviş getirmeyenlerde sekum ve kolon ruminantlarınkine kıyasla daha büyüktür ve keseler oluşturmuştur. Buralarda villus bulunmamaktadır ve glandulalar çoğunlukla müköz niteliktedir. Enzim salınmamakta. Buradan müköz salgı salınmakta arkadaşlar. Daha çok sindirimden ziyade bir miktarda emilim buralarda önemlidir. Monogastrik herbivorlarda kalın bağırsaklara gelen besinlerin çoğu emilim için henüz hazır değildir. Mesela buna kim örnek verebiliriz arkadaşlar? Monogastrik herbivorları işte kolon veya sekum fermentörlerini, yani tek tırnakları veya işte tavşan, sıçanı arkadaşlar biz örnek verebiliriz. İşte bu canlıların kalın bağırsağına gelen besinler henüz daha emilim için uygun halde değil. Niye? Çünkü sindirim tamamlanmamış arkadaşlar. İnce bağırsaklardan gelen ve besinlerde bulunan enzimlerle kalın bağırsaklardaki mikroorganizmaların sindirimleriyle, yani fermentasyon olaylarıyla sindirim olayı sürdürülmekte, tamamlanmakta, emilecek düzeye getirilmektedir. Selülozik bitki kalıntıları mikroorganizmalarca buralarda sindirilir ve fermentasyon ürünleri emilerek enerji kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Bu arada protein putrifikasyonu ve kokuşması yanında bazı mikroplar arkadaşlar parçalanır ve mikroorganizma proteini de amino asit haline dönüştürülerek bu bölgeden emilmektedir. Kalın bağırsak fermentorlarında, yani tek tırnaklarda, kobayda, sıçanda, tavşanda arkadaşlar bakteri sayısı, kalın bağırsaklarındaki bakteri sayısı rumendeki kadardır ortalama. Yani kalın bağırsaklarındaki gram içerikte 10 üzeri 10, 10 üzeri 11 kadar bakteri bulunabilmektedir. Geviş getirmeyenlerde B vitaminlerinin başlıca sentezlenme yeri emilimin pek güçlü olmadığı bir alan olan kalın bağırsaklarda yapılmaktadır. Sentezlenen vitaminler çoğunlukla bakterilerde intrasellüler tutulmaktadır. Yani ne demek intrasellüler? Hücre içi. Bakteri sentezlemiş olduğu vitamini kendi hücre içerisinde tutmaktadır ve bakteriler gayta ile atılırken bu vitaminler de değerlendirilemeden gayta ile birlikte atılmış olmaktadır.
Bazı durumlarda vitaminler, özellikle B1 vitamini ekstraselüler yer alabilir. Ancak emilebilme nitelikleri de kalın bağırsaklarda arkadaşlar çok düşüktür. Tavşan, sıçan gibi bazı kemirgenler gaytalarının bir kısmını yemektedirler. Bu kaprofaji diyoruz bu olaya. Özellikle tavşanlarda iki tür gayta arkadaşlar 24 saat içerisinde çıkarılmaktadır. Birincisi her zaman çıkarmış oldukları gaytadır. Diğer tip çıkarmış oldukları gayta ise daha çok arkadaşlar küçük ve yumuşak kıvamdadır. Bu tip gaytayı genellikle geceleri çıkarmaktadırlar arkadaşlar ve bu gaytalarını yemektedirler. Gece çıkarmış oldukları bu kıvamları, yumuşak olan gaytalarını yemektedirler ki bu olaya biz kaprofaji diyoruz. Ve bu şekilde hayvan dışkısında bulunan B grubu ve K vitaminlerini arkadaşlar tekrar vücuduna kazandırmış olur ve özellikle ince bağırsaklarından emilerek canlı vücuda, organizmaya kazandırmış olmaktadır arkadaşlar. Geviş getirenlerde temel olarak biz bu bahsi detaylı olarak konuştuk arkadaşlar. Rumenlerinde özellikle çok önemli bir sindirim var. Emilimin de büyük kesimi arkadaşlar rumende olmaktadır. Geri kalan işte proteinlerin olsun arkadaşlar, karbonhidrat ve lipidlerin olsun. Kalan kısmı ise ince bağırsaklarda sindirime uğramakta ve önemli bir kesim buradan emilmekte ve bir kısmı da kalın bağırsaklardan emilerek arkadaşlar vücuda kazandırılmaktadır. Tabii ince bağırsak ve kalın bağırsaklarda özellikle suyun ve elektrolitlerin emilimi önem kazanmaktadır arkadaşlar. Omnivorlar dediğimiz hem etle hem de otla beslenen hayvanlarda ise temel olarak mide ve ince bağırsak sindirimi çok önemlidir. Kalın bağırsaklarda daha çok suyun ve elektrolitlerin geri emilimi sağlanmaktadır. Evet, kalın bağırsaklarda sindirim sonucunda bağırsak gazı dediğimiz gaz açığa çıkmaktadır arkadaşlar. Bu gazın da temel olarak belli bir hacmi bulunabilmektedir. Oluşan gaz arkadaşlar temel olarak bağırsaklarda oluşan gaz bağırsak yoluyla dışarı atılmaktadır ki biz buna flatus ismini veriyoruz. Gazların bağırsaklardaki hareketi sırasında bağırsak gürültüleri, bağırsak içerisinde bir gürültü duyulmaktadır ki buna borborygmus denilir arkadaşlar. Bu bağırsak gürültüleri yokluğu genellikle bağırsak hareketleri yokluğunun bir belirtisi olarak yorumlanmaktadır. Bazen de bağırsak hareketleri çok hızlandığında, ishal vakalarında özellikle karındaki bağırsak hareketlerinin sesleri dinlendiğinde bu bağırsak gürültülerinin arttığı tespit edilir ki burada bağırsak hareketlerinin hızlandığı yorumu yapılabilir.
Evet, dışkı, gayta veya feçes arkadaşlar. Hepsi aynı şey. Kalın bağırsaklara gelen sulu maddelerin çoğu kolonlarda emildikten sonra artan kısım arkadaşlar defekasyon için rektuma iletilmektedir. Feçes dediğimiz dışkı arkadaşlar bunun karışımı nedir? Ana maddesi alınan besinlerin artıkları olmakla beraber bazı maddeler de içerisinde bulunmaktadır. Feçesin rengini sterkobilin denilen maddeden ileri gelmektedir. Feçesi oluşturan maddelere baktığımızda neler vardır içerisinde? Sindirilebilme yeteneği olmayan artık maddeler feçesin yapısında bulunmaktadır. Az da olsa sindirilebilir nitelikte olmalarına rağmen sindirilememiş maddeler yine feçesin yapısına katılır. Sindirilmiş ancak emilememiş maddeler, mikroorganizmalar ve mikrobiyal sindirim sonucu meydana gelmiş metabolizma ürünleri ve bağırsaklardan katılan arkadaşlar maddeler feçesin oluşumuna, yapısına katılmaktadır. Feçes açlarda da oluşmaktadır ve fötal yaşamda da yine arkadaşlar oluşmaktadır. Henüz doğmamış yavrunun kalın bağırsakları mekonyum adı verilen koyu yeşil renkli yapışkan bir maddeyle doludur ki biz buna yavruların, ister insanların yavrusu olsun, bebeklerde olsun, isterse hayvan yavrularında arkadaşlar bunların ilk işte fötal dönemden bağırsaklarında biriken ve dünyaya geldiklerinde çıkarmış oldukları ilk feçese mekonyum ismi verilmektedir. Bakın yani o dönemlerde, fötal dönemde yavru ağız yoluyla herhangi bir besin almıyor. Ne yapıyor? Göbek kordonuyla anneden besleniyor ve atık maddeler ve kalın bağırsak salgılarının bir kısmı işte bağırsaklarda birikiyor. Kalın bağırsaklarda biz buna mekonyum ismini arkadaşlar veriyoruz. Evet, bu haftaki dersimizde arkadaşlar burada bitiriyoruz. Önümüzdeki derste, bir sonraki dersimizde arkadaşlar emilim fizyolojisini konuşacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.